Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni tabletimin başındayım. Gördüğünüz gibi herkesin bildiği, oynadığı güzel bir oyunu oynuyoruz. Bu arada ilk kez oynuyorum. Kötü yapabilirim yani. Ondan hadi geçelim. Arkadaşlar böyle göremiyorsunuz ya. Hı. Şöyle sos sosu. Evet arkadaşlar, böyle yapıyormuşuz. Güzel, güzel olsun değil mi? Evet, şimdi peyniri koyalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, güzel oldu bence. Allah! Arkadaşlar böyle. Gelmesini bekliyoruz pizzamızın arkadaşlar. Tabii ki de şöyle aldık. Evet, kestik. Tabii ki de arkadaşlar yaptık. Böyle verelim. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Asla ustacı olamayacaksın diyor. Bir pizza istiyorum fakat o sos, sosyete malzemeler hiç açma. Tabii. Tabii ki de sos diyor. Sosu koyacağız. Peynir. Arkadaşlar. Yani başka malzememiz mi var bunlardan koyacak, koyulacaklardan? Daha hiç para alamadık. Arkadaşlar. Evet. Ve yaptık. Şu anda buraya koyalım. Ay arkadaşlar, çöpe gidiyordu. Al bakalım. Evet. Yani beğenmiş. Arkadaşlar. Daha para pizza onun için buradayım. Tabii. Yani.
Arkadaşlar çok para harcadığımız için hemen şöyle malzemeleri koyup geçeceğim. Arkadaşlar. Böyle yani. Çok abartılı bir şey yok. İsterseniz başka oyunlar da oynayabilirim. Bu arada aklımda bir oyun daha var. Onu da oynayacağım. Ama yarın olabilir, bu videodan sonra olabilir. Tam bilmiyorum. Hey, iyi güzel yani. İyi güzel pizza. Bu da sevdi, tamam. Bir peynirli soslu yani. Sak sosu yani sakın unutma diyor. Ay arkadaşlar, karıştırdık. Arkadaşlar bu arada e, gerçekten çok konuştuğumu biliyorum videolarda. Ondan konuşmamaya kötü yapalım mı? Bir pizzayı. Arkadaşlar verdim. Tamam tamam. Yeni denedim. En güzel pizza. Ve birinci günümüzü tamamladık ama hiç para kazanamadık arkadaşlar. Ve kazanç otuz altı mı? Toplam kar, kira, para adresi. Tamam diyelim. Hiç paramız olmadığı için ücretsiz. Tamam, sucuk aldık. Ücretsiz aldık. Evet. Sonraki gün. İkinci günümüze başlıyoruz arkadaşlar. Yukarıdan çok kötü sesler. Pizza. Yani pizza kali kelimesi yok diyor. Ödül. Para daha sonra diyelim. Arkadaşlar açıldım. Ayak kokulu peynir nasıl gidiyor? O sucuklu demek. Seviye atlamışsın.
Sucukluyu görelim diyor. Tam okumayacağım. Çünkü şey oluyor. Arkadaşlar bunu güzel yapmamız lazım. Beğenmiyor. Arkadaşlar hemen geçeceğim. Arkadaşlar tabii ki de yaptık şimdi. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar parmağım gözüküyor. Şöyle yapacağım artık. Tele. Bu arada telefonu çekiyorum. Arkadaşlar yaptık ilk günden. Yes, olmuş. Ve verelim bakalım neler diyecek. Siz okuyun durdurup. Vay be, bu gerçek bir pizza demişim. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Arkadaşlar yine kötü. Merhaba, bir sucuklu pizza lütfen. Tabii ki de sucuklu pizzamız var. Yaptık arkadaşlar. Bitti. Elimden göremiyorsunuz değil mi? Bence de. Solakla yapacağım ama çok kötü. Keserim şimdi ben. Nasıl yapacağız? Çok kötü kestim ya. Boş ver. Kafadan at gitsin. Arkadaşlar böyle oldu. Biraz komik oldu ya. Arkadaşlar. Tabii ki de vereceğiz. Evet. Tabii tabii. Arkadaşlar. Hemen yapmamız lazım. Çünkü kötü kessek bir şey olmaz da tadı güzel olması lazım. Arkadaşlar. Hemen şöyle. Hadi ya. Hemen alalım, alıyoruz, alıyoruz.
Arkadaşlar. Ama artık para almak istiyorum. Arkadaşlar eşit kesemedim ama para almak istiyorum artık. Arkadaşlar vermemiz lazım. Al. Arkadaşlar veremiyorum. Sanki birazcık okuyamadım. Arkadaşlar hiç para kazanamadık. Merhaba, senden bir ricam var. Bir sucuklu pizza istiyorum ama üzerinde seref ne? Ah. Tabii. Bomba çık çık. Vaş! Çok yavaş geliyor ya. Tamam tamam, bir şey olmaz, gel. Arkadaşlar. Şöyle kestim valla. Arkadaşlar. Ne, peynirli pizza istiyordun? İkinci günümüz de böyle geçti arkadaşlar. Ve burada videoyu bitiriyorum. Çünkü yani hiç para kazanamadık. Of, olmadı yani. Toplam kar otuz beş. Zaten hiç paramız yok. Kazanç ah, varmış arkadaşlar. Kazanç kırk üç otuz beş doksan üç liramız var. Ve hadi bay bay arkadaşlar.